İçinde.
Dip dip dip.
O değil, normal şeyi vereyim bir de ona. Ona göre
Tamam bebeğim, alırız.
<laughs> hallederiz.
Hallederiz.
Eğleniyoruz mu gençler?
On numara beş yıldız.
<laughs>
Balık yapıyorum, balık.
Hadi bakalım. Rastgele.
Sağ olasın.
Dilekçim, bu akşam yemekte balık var.
İnşallah.
<laughs> Yelekle çok zor aldım ben. Vallahi güzel. Nereye gitmiyorum?
Allah.
O değil, Kekovalılar çok cömert.
üç yüz metre derinlikte viski mi çekiyor kardeşim?
<laughs>
Senin yaptığın çok tehlikeli işler abi ya.
Aynen aynen.
Olay bir de yerlere döküyorsun. Onun damlası kaç lira biliyor musun sen?
Elimizi yüzümüzü
Neydi o adamın adı? Viskiyle elini yıkaya.
Şuraya da dam, şuraya,
azat azat.
Azat.
şuraya da viski damladı.
Sağlığınıza.
Hadi yarasın arkadaşlar.
Yarasın.
Yarasın kardeşim.
Yarasın abi.
Kendine iyi bak.
Abi bu Allah'ını sevdiğimiz başka bir güzel.
Evet.
Nasıl bir dertliymiş de adam bunu yapmış. Şimdi nasıl gidiyoruz abi?
Abi bizim hedefimiz şu karşı burun ya.
Yok abi şu taraf.
Hangi taraf? Şura, şura değil mi lan işte?
Şura.
Yat liman işte. Şu burun var ya beyaz.
Ee, ora.
He. Dümdüz yapıştır git abi.
Yok.
Ya bunlar ne yapıyor ya?
Şov yapıyor bak bak.
Oo.
Manyak bunlar ya.
Ana o çocuk ölmüş.
Kız o bilerek mi yapıyor? Bayıldı mı yoksa?
Yok canım.
Abla bilmiyorum, hareket edip duruyor.
Abi ne yazmış o paraşüt? Abla paraşüta Fatma yazmış paraşüta.
<laughs> Evet, şu anda karette karettayı görüntülüyoruz. Sizleri de alıyorum. Karetteler hakkında bilgilerinizi alacağız. Kocaman bir tane bu. Ay maşallah ya.
Sahil boyu geziyor kerata. Şu anda Demre'deyiz. Demre'de çok güzel Demre'yi geziyoruz. Karettaları görüyoruz. Birazdan da botla denize açılacağız.
Şu bot, bottan değil mi abi bizimki?
Ee,
Ondan. Adamlar bak onu kurtulmak için yanlarına koyuyor.
ee, bunun altı şey. Ee, ne diyorlar ona?
Ver mi?
Fiber. He. Altı fiber, yanları şişme. Yavru dolu. Demre'deyiz. Demre Yat Limanı. Karettaların yuvası. Teknelerimiz çok güzel. Tur tekneleri bunlar hep.
Üstten bir bakayım abi ben ya.
Çok güzel bir yer ya. Vay. Evet kızlar, gördünüz karettaları.
Çok güzeller.
Çok güzeller değil mi?
O zaman gecikmeyelim.
Hadi.
Bitti zaten.
İçinde.
Değil değil.
O değil, normal şeyi vereyim bir onu. Ona göre
Tamam bebeğim, alırız.
<laughs> hallederiz.
Bebeğim.
Eğleniyoruz mu gençler?
Çok on numara beş yıldız.
<laughs>
Balık yapıyorum balık.
Hadi bakalım. Rastgele.
Sağ olasın.
Dilekçim bu akşam yemekte balık var.
İnşallah.
<laughs> Yelekte çok zor aldım ben. Vallahi
Vallahi.
O değil, Kekovalılar çok cömert.
üç yüz metre derinlikte viski mi içilir kardeşim?
<laughs>
Senin yaptığın çok tehlikeli işler abi ya.
Aynen aynen.
Olay bir de yerlere döküyorsun. Onun damlası kaç lira biliyor musun sen?
Elimizi yüzümüzü
Neydi o adamın adı?
Şuraya da damlıyor.
Viskiyle elini yıkayan Azat.
Azat azat.
Şuraya da viski damladı.
Sağlığınıza.
Hadi yarasın arkadaşlar.
Yarası.
Yarasın kardeşler.
Yarasın abi.
Kendine iyi bak.
Abi bu Allah'ını sevdiğimiz başka bir güzel.
Evet.
Nasıl bir dertliymiş de adam bunu yapmış. Şimdi nasıl gidiyoruz abi?
Abi bizim hedefimiz şu karşı burun ya.
Yok abi şu taraf.
Hangi taraf? Şura, şura değil mi lan işte?
Şura.
Yat liman işte. Şu burun var ya beyaz.
He ora.
He. Dümdüz yapıştır git abi.